Küçük zombi. Bugün seninle birlikte yanlış örümcek bebek mağarasını seçersen ölürsün oynayacağız. Şimdi biz bunlara mı gireceğiz? Evet oğlum, bu mağaralara gireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şişman bebek örümcek, kaslı örümcek bebek, dinozor örümcek bebek ve normal örümcek bebek. Evet, şimdi şişman olana gireceğiz. Baksanıza, acayip şişko görünüyor. Ana oğlum, takip et beni. Bakın burada bir kapı var. Açtım. Ana o da ne? Her yer lazer dolu. Oğlum dikkatli olmalıyız. Lazerlere değmemeye çalış. İşte böyle. Takip et beni. Yavaş olsana. Oğlum bir saniye. Şu anda lazerleri düşünmekteyim. İşte bu kadar. Karşıya ulaştık. Bu tekneler ne iş? Bilmem. Aha, orada bir kapı var. Galiba teknelerle kapıya doğru gideceğiz. Oğlum tekneyi şurada durdur. Ana düşeceğim, suya düşeceğim. Düşme baba, su zehirli olabilir. Haklısın. Şu sandığı aç. Ana bu silah niye çıktı ki? Bilmiyorum ki baba, baksana içerisi çok garip. Çok mu garip? Aa bak burada bir yazı var. Vagonu bul, yürüyerek aşağı inmek yasak. Ana oğlum. Baba merdiveni gördün mü? Sen kapıyı gördün mü? Vagon orada olmalı. Hadi gidelim. Buraya kadar geldin, şimdi de kapıyı aç. Açtım. Ana şişman bebek örümcek adamlar.
Sizin burada ne işiniz var?
Baba saldır. Ana sadece vagonu almak için geldik.
Asla o vagonları vermeyeceğiz size. Şişman bebeğe ulaşamazsınız.
Ana bunlar şişman bebek örümcek adamı saklıyorlar. Aha da vagonu bulduk. Oğlum gel. Şimdi şu vagonu raya koydum. Sen de oraya koy. Baba eğer aşağıda bana bir şey olursa hakkını helal et. Helal olsun oğlum. Ana şişko örümcek adam.
Aa, durun olduğunuz yerde. Aa,
Baba bu beni kovalıyor. Oğlum durdur şunu.
aa.
Ana burada daha fazlası var. Şişko bebek örümcek adamlar. Hemen teslim olun. Teslim olmazsanız hepiniz yok olacaksınız.
Asla teslim olmayız. Aa.
Baba bunlar çok Hızlı. Oğlum hepsini durdurmalıyız. İşte bu kadar.
Şişko örümcek adamlar, donma taktiği yapacağız.
Anlaşıldı komutanım. Ana şunlara baksana. Bunlar niye donuk baba? Anlamadım ki. Hey, bizi duyuyor musunuz?
Şimdi!
Ana o ne, bunlar üstümüze gelmeye başladı. Baba bunlar donuk değilmiş ki. Ha, bizi kandıracaklardı köfteler.
Bebek örümcek adamları rahatsız etmeyin.
Ana şişkolar sizi. Durun hemen.
Asla. Aa, yıkacağız sizi.
Baba bunlar nasıl yenilecek ha? Ana yendik işte. Ana pes etselerdi onları gebertmezdik. Oğlum gel. Şişko bebek örümcek adamın mağarasından çıktık. Şimdi sırada kaslı bebek örümcek adam var. Baba bu çok kaslı. Bu bizi yenebilir. Yenebilir mi? Oğlum sen babanın şu omuzlarını görmüyor musun? Onlar kaslıysa biz burada çubuk muyuz? Değiliz. Aynen öyle. Şimdi şu sandığı aç bakalım. Ana gene silah çıktı. İşte kaslı örümcek adamlar. Kaslı örümcek adamlar. Teslim olun.
Hemen mağaramızı terk edin, bu son uyarımız.
Bir adım dahi atarsan ölürsün. İyi ölmedim. Oğlum saldır. Yardım edin kaslı bebek örümcek adamlar. Düşmanlar geliyor. Sus sus yoksa seni de öldürürüm. Yardım. Ana bu keşke bizi dinleseydi. Oğlum orada kimler var? Bir bakayım dur. Açsana. Dur bir. Ay içerisi kaslı bebek örümcek adamlarla dolu. Dolu mu? Ana harbiden de doluymuş. Alın size.
Ne oluyor be? Ne bu tantana?
Hemen teslim olun kaslı bebek örümcek adamlar.
Hayır, sizin gibilere teslim olmayız.
Demek olmazsınız. Al o zaman sana.
Aa, beni yenemezsin.
Geber.
Aa!
Ana kaslı bebek örümcek adamları yendik. Oğlum takip et beni. Oh be, kaslı örümcek adamları yendik. Arkadaşlar, dinozor bebek örümcek adamın mağarasına girmemizi istiyorsanız şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, videoyu beğenin, abone olun. Desteğinize ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar, lütfen desteğinizi gösterin. Biz de o zaman dinozor bebek örümcek adamın mağarasına girebiliriz. Haydi oğlum gidelim. Baba, bu diğer bebek örümcek adamlara benzemiyor. Haklısın. Bu çünkü dinozor. Ana di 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 dinozor orada. Sesini çıkartma, duymasın. Eh, eh, ne yapacağız? Sandığı gördün mü? Ana dur bir dakika. Aha bakın arkadaşlar, silah çıktı.
O sandıktaki silahı hemen bırakın.
Siz de bu mağarayı terk edin.
Burası bizim mağaramız. Hiçbir yere gitmeyiz.
O zaman üzgünüm koçum.
Aa!
Ana o neydi öyle? Baba bunlar çok hızlı. Farkındayım. Dinozor bebek örümcek adamlar durun.
Patron!
İçerisi dinozor bebek örümcek adamlarıyla dolu. Ana bunlar niye hepsi sırtı dönük? Aa, hareket ediyorlar.
Bunlar da kim be? Bu hiç dinozor kokusuna benzemiyor.
Dinozor değiliz ki biz. Saldır baba. Saldır oğlum hepsine.
Bu olamaz. Hayır. Aa, dinozor bebek örümcek adam yardım et.
Baba o taştan nasıl kurtuldu? Anlamadım ki, baksana. Her yeri kırdı. Dinozor bebek örümcek adam. Bu mağarayı terk et.
Bu mağara bizim yaşamımızı bağlayan mağara. Asla terk etmeyiz.
Ana terk etmedikleri için geberdiler. Oğlum gel, sıradaki mağaraya gidelim. İşte son mağara. Normal bebek örümcek adam. Şu silahı attım. Arkadaşlar sizler de en sevdiğiniz mağarayı yoruma yazın. Şişko bebek örümcek adamı sevenler bir yazsın. Kaslı bebek örümcek adamı diyenler iki. Dinozor bebek örümcek adam diyenler üç. Bebek örümcek adam diyenler de dört yazsın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Haydi oğlum gel. Burada ev gibi bir şey var. Tuğba tuzak olabilir. Oğlum bebek örümcek adamlar tuzağı nereden bilsin? Ana burada bilgisayar falan var. Dur bir bakayım neler varmış. Ana kırıldı.
Niye kırdın? Oğlum ben kırmak istemedim. Aha bak sandık. Uy şuna bakın. Pompalı çıktı. Aha bak burada bir kapı var. O ne öyle? Aşağı iniyor.
Hey siz durun olduğunuz yerde.
Durmazsak ne olur?
Tüm bebek örümcek adamları toplarım.
Sen kimsin de kimi topluyorsun? Aferin oğlum sana. İyi atıştı. Ana bakalım kim var burada? Bir tane daha çıktı.
Dur. Aa!
İşte bu kadar. Ana o ne öyle?
Bebek örümcek adamlar saldırın.
Ya baba bunlar çok kalabalık. Bebek örümcek adamlar durun. Size saldırmak istemiyoruz.
Biz saldıracağız size. Aa, geber.
Aa, bu bana saldırıyor. Kurtar beni. Eh, kurtardım. Ana bebek örümcek adamın da işi bitti. Oğlum yürü. Oh be, tüm mağaralara girdik ve hayatta kalmayı başardık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.